Osman Ağa Camii ilk defa 1612 yılında Babusaatli Ağası Osman Ağa tarafından yapılmıştır. Mimarı belli değildir. Ahşap yapıya sahip olan cami 1881 yılında 2. Mahmut tarafından yenilenmiştir. Kadıköy'de çıkan bir yangında yanmış olup tekrar inşa edilmiştir. Caminin kubbesi yoktur. Cami ahşap ve seramikle bezenmiştir. Kıble duvarları ve sağı solunda kalan duvarlar çini ile kaplıdır. Çatı ahşap dirsekleri desteklenir. Caminin kubbesi olmadığı için tavan düzdür. Aynı şekilde çember ve vaiz kürsüsü de ahşaptır. İçeride bir kütüphane bulunur. 40 tane penceresi vardır. Sunumumuzun geri kalanında içeride erkekler bölümünde kılınan namazdan dolayı düzgün çekimler elde edemedik. Bu yüzden kalan kısım hızlandırılmış bir şekilde size sunulacaktır. İyi seyirler.